E, melekler insanlara yardım ederler mi? Hazreti Cebrail yardım eder, etmiştir. Hafaza melekleri yardım eder, koruyucu meleklerdir. Hazreti Ali ne diyor? Bir gün Kufe Camii'ne gittiğinde şehit olduğu günden bir gün önce oradan biri geliyor Hazreti, Hazreti Ali'ye diyor ki İhteris ya emirel müminin yekidûnelke keyda. İhteris, dikkat et ey müminlerin emiri, sana tuzak kuruyorlar. Hazreti Ali'nin cevabı şu. Evet, bakın hemen bu ayeti söyleyeyim. Gerçi bu ayet biraz dursun orada. Ee, hani Rabbinizden yardım istiyor, yalvarıyordunuz. O da ben size ard arda bin melekle yardım ediyorum diye cevap vermişti. Hazreti Peygamber Bedir ve Huneyn'de yardım görmüştür. Resulullah melekler tarafından Bedir ve Hendek'te yardım görmüştür. Uhud'da da melekler, Resulullah'ın bütün savaşlarında melekler fiilen bulunmuştur. Ama sadece Bedir'de fiilen müdahale etmişlerdir. Huneyn'de de dolaylı olarak müdahale etmişlerdir. Diğer savaşlarda ise melekler ferdi anlamda bulunmuşlar, yardım etmişler. Uhud'da meleklerden birisi Hazreti Mus'ab bin Umeyr'in şeklinde göründü. Resulullah'a yardım etti ferdi anlamda. Ama Bedir'de birçok meleğin müdahale ettiğini, Cebrail'in bizzat savaşta olduğunu biliyoruz. Gelen bilgilerden dolayı ayetlerde işaret ediyor. Mesela bir sahabi diyor ki, Bedir'i anlatan birisi, bir müşriğin atıyla şimşek gibi gittiğini gördüm diyor. Ama birdenbire, birdenbire hayzum uktul diye bir ses duydum. Hayzum öldür onu veya yakala onu dediğini duydum. Sonra hayzum yakala onu diye söylediğini duydum. Sonra o zat, yani o müşrik atıyla beraber göğe fırladı. Yani diyelim ki iki üç metre şöyle atıyla beraber çevrildi ve yere düştü. Yanına gittik, adama baktık, yüzünde bütün vücudunu yakan bir kırbaç izi vardı diyor. Kırbacı atan görünmüyordu ve o adam bertaraf edildi diyor. Hazreti Peygamber'e savaştan sonra soruyorlar, Bedir Harbi'nden sonra nedir bu olay diye sorulduğunda Hazreti Peygamber'in cevabı biliyorsunuz. Hayzum uktul, hayzum yakala onu veya öldür onu. Hayzum Cebrail'in atının adıdır diyor Resulullah. Cebrail fiilen Bedir Savaşı'nda bulunmuştur. Mevlam'ın bereketi o meleklerin üzerinde olsun. Kişi diyebilir, Allah'ım bana e, meleklerle yardım et diyebilir. İner mi melek? Allah bilir. Meleklerle görüşüyorum, yalan atıyorsun. <laughs> Meleklerle görüşmen zordur. Melekler yanıma geliyorlar, yalan söylüyorsun. Geliyorlar diyen adam bir defa yalan söylüyor. Meleklerin manevi yardımını isteyen zaten konuşmaz.